Herkese merhabalar. Teknik analiz eğitimimizin birincisi olan teknik analiz nedir, ne şekilde kullanılır konusunu aktaracağım size. Biliyorsunuz size ilk başta temel analiz konularını anlattım. üç video olarak anlattık bunları. Daha sonra coin analizi videolarını anlattım size. Gene üç video şeklinde. Şimdi teknik analizin ilk eğitimindeyiz. Burada herhangi bir şekilde grafik falan göstermeyeceğim. Nasıl kullanmanız, nasıl işletmeniz gerekecek bu sistemi onu anlatacağım size. otuz sekiz adet video olacak. Zaten ben bunları önden hazırlıyorum, yani en azından konu başlıklarını hazırlıyorum. Daha sonra işlemleri alıyorum ve yapmaya başlıyorum. Şimdi iki bin yirmi beşin <laughs> ilk videosunda teknik analize başladık. Öncelikle şöyle, YouTube'da çok aktif olmamakla birlikte eğitim satan, eee, hocalarımızın ya da eğitimleri olan insanların genelde anlattığı şeyler teknik analizdir. Neden? Daha fazla ilgi çeker, sizin grafik okumanızı ister. Parayı teknik analizden kazanmanız gerektiğini size anlatır. Şimdi burada şöyle bir mantık var. İlk başta bir yüzdeye vurursak teknik analiz, yani eğitim alanların yüzde doksan dokuzunun kaybetme sistemini anlatıyorum size. Bakın. Bunu gerçekten hani araştırarak, düşünerek, bilerek söylüyorum. Bir örneklemim var ki elimde, bu kadar <laughs> rahat konuşuyorum açıkçası. Şimdi teknik analizde şöyle bir handikap yaşıyoruz. Anlattın R S I'yi, M A C D'yi, Fibonacci serilerini anlattın, destek dirençleri anlattın, grafikleri anlattın falan filan. üç dört tane arkadaşımız bana bu paralı eğitimlerden alan arkadaşlarımız, belli bir süresi oluyormuş herhalde onların, bir yıllık, iki yıllık. Bunları bana gösterdiler. Abi bir eğitimleri kontrol edebilir misin? Hani belki senin için de faydalı olur diye. Tabii ki. Bakayım dedim. Çünkü ben normalde hani her şeyi kendim hazırlıyorum. Bir şeyi izlemeden, etkisi altında kalmadan kendi bildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Bunları incelediğimde şunu fark ettim. Genelde işte kripto para nedir, nasıl alınır, işte R S I nedir, bu indikatörler nasıl kullanılır, indikatörler size ne zaman sinyal verir falan gibi konuşmalar oluyor. yüzde sekseni teknik analiz yaptığı için, tabii ki eğitim alanları söylüyorum, kaybediyor. Şimdi siz teknik analizi anlatıyorsunuz, yüzde sekseni kaybediyor diyorsunuz diyeceksiniz. yüzde on dokuzu diyorum. O yüzde biri hep bırakıyorum bu arada arkadaşlar. Yani o bilinen bir rakam değil. yüzde on dokuz dememin sebebi. Eğitmenleriniz ya da kriptodan para kazanan insanlar da doğru aktaramıyor size. Evet kazanıyorlar. Ufak tefek ya da çok kazanıyorlar ya da şansıyla kazanıyorlar, bilmiyorum. Aktaramıyorlar size. Ondan dolayı aslında yüzde on dokuzu oradan kaybediyor. Peki kripto para piyasasında yüzde doksan dokuz kaybetmek çok yüksek bir oran değil mi? Evet. Ve bunun sebebinin teknik analizi doğru anlamamak olduğunu düşünüyorum. Evet, eğitimlerin bir kısmı benzeyecektir, bir kısmı benzemeyecektir. Çünkü ben orada duygusal ve psikolojik içeriklere de giriyorum her zaman anlatırken.
Mantık şöyle arkadaşlar, en basitinden. Bunu aktarmam gerekiyor ki ilk videodan sonra diğerlerini izlemeniz ve ona göre işlem almanız daha mantıklı olacaktır. Mesela şunu da fark edeceğiz. Benim eğitimlerim belli bir kısmını izleyip of ne güzel para kazanıyorum deyip bir anda kaybedecek insanlar da olacak bu eğitimi izlemediği için. Şimdi bakın şöyle aktarayım size. Ben en başına şunu söyledim size. beş yüz tane coin elinizde var. Aynı kelimeyi tekrara düşüyor gibi görünebilirim size. Bu önemli değil. Delist haberi dışında, yani e, likiditesi ve hacmi düşme dışında bunu ilk kez göreceksiniz mesela. Diyeceğim ki arkadaşlar bir kere yapın temel analizi. Yeni coinleri demiyorum. Hani elinizdeki portföydeki coinlerin teknik analizini ben beş yüz tane diyorum. Siz elli tane yaparsınız. Yapın temel analizini, hacmini, bir de sosyal medya hesaplarını takip edin arayla. Hani delist olup olmayacağını ben zaten bildiriyorum size. Delist olabilecekleri zaten yazdım. Takip ederseniz zaten onları görürsünüz. Ekstra bir çabanıza da gerek kalmaz. Şöyle bir durum. Delist olmayacaklar dışında bir kere yapıyorsun temel analizi. Ve temel analiz sana şunu sağlıyor. Diyor ki hangi coin? Bakın, bu beş yüz taneden üç yüz tane ise bu hangisi olduğunu seçiyorsun. elli tane ise otuz tanesi diyelim. kırk diyelim. Fark etmiyor rakam. Hangisini seçiyorsun öncelikle? Bir kere temel analizi yapmadan kaybedersin. Sonra coin analizi de şu. Sen bunu yaptın. Artık öğrendin, biliyorsun. Peki coin olarak artık sen bunu oynayacağın belli ya da yatırım yapacağın belli. Ben kumarcılar için de normal konuşanlar için de konuşuyorum. Oynayacağın da belli, yatırım yapacağın da belli. Peki sen bu coinlerin neye göre, hangi kategoriye göre, hangi sisteme göre nasıl oynamayı düşünüyorsun? Nasıl yatırım yapmayı düşünüyorsun? Uzun işlem mi açacaksın, long işlem dediğimiz yani alım mı yapacaksın yoksa bu düşer deyip satış mı yapacaksın, buna karar veriyorsun. Arbitrum'la T I A örneğini hep anlatıyorum. Abi Arbitrum yüzde altmış artmış. Artmış olabilir ama sen Arbitrum'a o, e, yatırım yaptığın zaman büyük bir riske girmiş olacaksın. Çünkü zaten açılmamış bir tokenomics'i var onun. Bunu da biliyorsun artık, tamam. Şimdi hangiyi öğrendin temel analizle? Nasılı coin analiziyle öğrendin? Teknik analiz şudur özetle. En basit halini söylüyorum. Teknik analiz ne zaman sorusuna cevap verir. Kısa vadede ve orta vadede ne olduğunu söyler size. Yani normal eğitimlerde hep gördüğüm kripto nedir, nasıl alınır, işte indikatörler nedir, alım noktaları nedir, destek direnç nedir, bitti eğitim. Tamam, kaybettin. Kaybettin arkadaş. yüzde sekseniniz direkt kaybediyorsunuz. yüzde on dokuzu da iyi olanlar sana aktaramıyor bilgiyi. Bilgiyi aktaramıyor insanlar. Rahatsız olduğum konu bu zaten. Bilgiyi aktarabilse sıkıntı kalmayacak. Adam kazanıyor ama sana aktaramıyor bu bilgiyi. Eğitmen olsun önemli değil. Çünkü mentalite bir yerde trader olmadığı için bu adam da benim gibi. Trader olanlar da bazıları aktaramıyor. Ben bu konuda şanslıyım. Duygusal ve psikolojik taraflarına da bakabiliyorum olayın diye. Ama aktaramıyorlar sana. Ben de onun için diyorum ki teknik analiz sadece ne zaman alım yapacağını söyler. Peki hiçbir teknik analize gerek olmadan sadece temel ve coin analiziyle açık ve net söylüyorum. Teknik analizden çok çok daha başarılı olursunuz. Gene başarı düşüktür.
Ama daha fazla başarılı olursun. Neden? Basitinden ben sana bir cümle söyleyeyim şu anda. Kazancın yüzde on artacak aylık. Sakin kalabilirsen ama. Fear and greed dediğimiz açgözlüğe kapılmazsan yüzde on alacaksın. Çok basit. Coinler ayı piyasasındayken iki ya da üç kere. Bazı aylar iki üç ay boyunca düşmez. Boğa piyasasında da bir ya da iki kere düşerler arkadaşlar. yüzde yirmi ve aşağısı düştüğü zaman teknik ve coin analizine uygun olarak pozisyonlardan birinde alım, sadece alım önerdiğim coinlerden birinde alım yap. yüzde on kazanında çık, bu kadar basit. Bakın bu kadar basit. Fonlamadan düşebilir. Bir haberden düşebilir. yüzde yirmiyi geçen bir düşüş. Bitcoin, Ethereum, Sol. Büyük coinleri saymıyorum. Aşağıda biraz daha küçük coinlerde ama güvendiğin coinlerde. Al. Sen o yüzde onluk başarıyla otomatikman, açık ve net söylüyorum, diğer o teknik analiz yapanların yüzde doksan doksan daha başarılı duruma geleceksin. Mentaliteniz şu olmalı. Temel analizi anlattığım zaman videolarda sizden ricam eğitimlerde hep bu videoyu önünüzde tutun ve aklınızda bulundurun. Sadece ne zaman, teknik analiz ne zaman alım yapacağınızı söyler. Şimdi hazırsanız birkaç tane bilgi verip videoyu kısa kesmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar teknik analiz ve fiyatı incelersin, hacmi incelersin. Geçmişteki paternlerini incelersin. Mesela yapay zeka botları diye herkes böyle satışlar yapıyor ya, yapay zeka botumuz emir açıyor falan. Yapay zeka mantık üretemez arkadaşlar. Benim kendi hazırladığım yapay zeka botlarım yanında toplam şu an itibariyle sağlık botum var. Garip garip yapay zeka botlarım var. Ben <laughs> on bir aydır durmadan bot yazan bir insanım. Toplam üç yüz seksen yedi oldu. Dün yazdığımda üç yüz seksen yedi tane botum var mesela. Ama ben şunu biliyorum. Bu işi yapan da yazılımı da bilen bir insan olarak. Arkadaşlar yapay zeka mantık üretmez. Yani dışarıda öyle bot satın alacağınız zaman da bunu düşünün. Patern dediğimiz kavramlara bakar. Yani aslında teknik analize bakar. Fiyata bakar, hacme bakar ama paterne bakar. Paternde de niye hata olur teknik analizde? Şundan dolayı olur. Yapay zeka botlarını güncellemediğimiz takdirde. Çünkü arkadaşlar geçmişteki hacimle şu andaki hacim değişeceği için o zamanki paternlerle şu an zamandaki paternler de değişecektir. Eskiden Bitcoin hacmi ne kadardı? dört yıl önce. Yarılanmaya bakarak söylüyor. Yarılanmadan sonra şöyle şöyle oldu. İşte arkadaşlar trendi çizdim böyle olacak. Ben de teknik analiz anlatacağım. Ama bakın trendi çizmek değil ki sorun. Geçmişteki paternle günceldeki paterni kıyaslayamaz. Onun için o yapay zeka botları satanları da bir elimine edin. Bir durun. Teknik analiz ne zaman olduğunu söyler. Ne zamanı bulabilmek için de güncelde kalmak zorundasınız. yüzde yüz diye bir başarı yoktur teknik analizde. Evet, bazı indikatörler çok çok yüksek başarı oranına sahiptir. Mesela benim kullandığım, kendi yazdığım bir indikatörüm var. Umur Show diye bir indikatörüm yüzde seksen sekiz başarı elde ediyor bazı coinlerde. Bazı coinlerde de yüzde elli başarı elde ediyor. yüzde elli ile seksen sekiz arası başarı elde ediyor. Ama ben hala bunları direkt kullanmıyorum. Aa, yüzde seksen sekiz kârdayım ya ben kullanırım bunu demiyorum ben. Gene de temel ve coin analizi yapıyorum.
Hala likide olmamamın temel sebeplerinden biri de bu. Belirli disiplinlere uymak zorundasınız. Ve insanlarda farklı olarak verdiğim eğitimlerde şunu anlatmaya çalışıyorum. Birçok alanda, birçok işimde de ben bunu yapmış oldum. Hep farklı disiplinleri öğrenirim ben. Yani bir alanda bakmayın olaya. Teknik analiz kesinlikle tarih tekerrür eder. Etmez abiciğim. Tarih tekerrür etmez. Mantığını kullanmak zorundasın. Teknik analize sadece kısa vadeli ve orta vadeli planlarınızda. Maksimum üç ay. Bana göre kripto piyasasında bir aydır. Teknik analizi kullanacağın süre bir aydır. Uzun vadeli yatırımcıysan temel analiz ve coin analizi kullanmak zorundasın. Teknik analizde işin yok. Trade yapmak istiyorsanız teknik analizi kullanacaksınız. Tekrar söylüyorum. Uzun vadeli yatırımcılar, zaten videonun sonuna ekleyeceğim. Teknik analiz değil, coin analizi ve temel analizi öğrenecekler ve ona yatırım yapacaklar. Piyasalar düşünde alım yapacaklar. Bu kadar basit. Şimdi bu konuda anlaştığımıza göre. Ee, teknik analizin temel araçlarında işte grafikler var arkadaşlar. Fiyatlar var. Belirli işte hacimler var. Ne kadar alım yapıldığı, ne kadar giriş yapıldığı o sisteme var. Bunlar da hani on-chain veriler diye temel analize zaten anlatmıştım size hatırlarsınız. Çok uzun girmeye gerek yok. Teknik analizin bunları kullanacağız biz zaten. İşte grafik okumayı öğreneceğiz. Nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Ben başlangıç eğitimleri vermiyorum. İlerleyen zamanlarda en sonunda vereceğim. Çünkü hani çok insan zaten bunu izliyorsa otomatikman biliyordur mantığındayım. Hani ondan sonra en son belki bunları veririm. Öncelikle şu eğitimleri bir an önce size ücretsiz bir şekilde vereyim. Saçma sapan eğitimlere para harcamayın istiyorum. Temeli bu yani. Sizden tek isteğim abone olup videoları izlemeniz. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum sizden. Şimdi avantajları şudur teknik analiz. Bir kere hızlı karar vermeye yardımcı olur. Teknik analizin avantajı hızlı karar vermeye yardımcı olur. Piyasadaki fırsatları daha iyi görmenizi sağlar. Çünkü bakın ne zaman olduğunu söylüyor sana teknik analiz. Zaten senin elinde var ya da kafanda, aklında var zaten. Şu coin'e yatırım yapacağım. Tamam, zaman ne zaman? Bunu düşüneceksin. Bunu bekleyeceksin. Teknik analiz ne yapıyor? Sana ani haberler, piyasa manipülasyonu gibi fiyat hareketlerinde ani bir durum oluştuğunda e, anlayabileceğin şekilde getireceğim. Yani şöyle olacak en son. Haber geldi. Haber botuyla gelen haberler çok daha değerlidir. Delist haberiyle gelen haberler çok daha değerlidir. Sonrasında teknik analiz zaten ondan sonra oluşur. Basit bir mantıkta. Ya doktorların şey yapması gibi arkadaşlar burada da hani aramızda sağlık sektöründe olan varsa hani ne olur? Akut bir şekilde enfeksiyon yükselir, C R P artar. C R P belli bir seviyeye geldikten sonra düşer, sedim artar, sedimentasyon artar gibi bir örnek vereyim. Belki doktorlar vardır aramızda ya da sağlık sektörüyle ilgilenenler vardır, bilmiyorum. Hani bunun gibi hani önce haber gelir, o C R P'yi yükseltir, sonra sedima, sedime bağlar. Yani hani devam eder, o belli bir yüksekliğe gelir. Ya da mesela belli bir coin diyelim bir anlaşma imzaladığında şunu görürsünüz. Eski fiyatlar hep sıfır seksenlere dolaşıyordur. Ama o artıştan sonra mesela bir onlara kadar, yani bir altmışlara çıkıp bir onlara düşer. Artık dersin ki bunun yatay seyri bir onlarda bir yirmilerde gibi düşün.
İlerleyen videolarda grafik türlerini, destek dirençleri kademe kademe anlatacağız. Bu videoyu çekmemin sebebi bu video diğer analizlerin hepsinden daha önemli. Ben size robotik sisteme kadar kademe kademe anlatacağım ama tekrar söylüyorum, bu videodaki gibi düşüneceksiniz. Önce temel analizinizi yapın. Delist haberlerine dikkat edin. Coin analizinizi yapın. Kararınızı verin. Sonra işlem açacaksınız. Arkadaşlar ilk videomuz buydu. İkinci videomuzda görüşmek dileğiyle. Ben temel analiz ve coin analiz videolarının ilk videolarını koyacağım. Oynatma listeleri zaten benim açıklamada var. Oradan izleyebilirsiniz. Temel analize bu şekilde başlayabilirsiniz. Teknik analize bu şekilde başlayabilirsiniz. Bana göre teknik analiz tamamen para kazanmanızı sağlayacak, karar vermenizi anlık şu an girmeniz gerektiğini söyleyecek durumdur. Yani ne zaman? Bunun dışında teknik analiz çok önemli bir şey değildir. Bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.